Merhaba arkadaşlar, bugün size bir update videosuyla daha karşınızdayım. Hemen sadede gelelim çünkü bu benim bu videoyu üçüncü kez çekişim ve şu an kafam patlamak üzere sinirden. Bu update hemen göstereyim size. Halloween update'i, yani Cadılar Bayramı update'i. Cadılar Bayramı 28'indeydi, yani bu update 28'inde geldi. Bugün 30'u arkadaşlar. Ben 2 gün sonra çekiyorum çünkü bu update'in hotfix'leri falan geleceğini duymuştum. Ve hotfix'leri geldi. Şimdi hemen göstereyim. Şimdi taktikal bir tane alert var. Önceden sunduğum bir tane alert vardı, öyle ona benzer. Ama bu sefer Halloween alerti ve biraz değişik oynanıyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane şey var. 3 tane görev var. Başta bu ikisi geldi. Sonra bunlar geldi ve 2 günü kaldı arkadaşlar. İsterseniz 2 gün, yani 2 gün sonra bu alert kalkacak. Hemen bir tanesine girelim. Hangisine girelim? Buna girelim.
Operator, the system needs you. Will you begin another mission?
Evet arkadaşlar, ve ben bir video daha çektim az önce. Sonra desktop'uma girdim. Sonra aman Allah'ım dedim. Hiçbir videom çekilmemiş. Şimdi hemen başlayalım oynamaya. Bir kuramamız var. Ben varım, Atlas. Bir Nova'mız var. Başka kimse yok mu?
Sensors show this outpost is crawling with infested.
Neyse. Zaten skill'ler mikiller falan hiç burada işe yaramıyor.
Exterminate the threat.
Çünkü gördüğünüz gibi 100 kalkan 100 canımız var. Herkesin öyle. Ve sadece yumruklarımızla savaşıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şey yapmamız lazım. Objektife gitmemiz lazım. Evet, bu saçma şamataları izlemenize gerek yok arkadaşlar. Ben hemen şeye gideceğim. Size de gelip gitmemiz gereken yere gideceğim. Şimdi arkadaşlar hemen size anlatayım. Böyle terminal ekliyorsunuz. Şurada bir tane pil var. Pili alabilirsem ha. Kırayım. Ferrat hiçbir bokuma yaramayacak ama hemen gidelim şuraya. Bir kapı var. O kapının içine şu pili koymanız lazım. Ve bu pilden 2 tane lazım. Ben bir tane koydum. Tamam. Şimdi ikinci bir tane çıkacak pil diye biliyorum. Ve her ne yaptıysam ben. Pili aldı sanırım arkadaşımız. Yok. Şimdi nereye gideceğimizi bilmiyorum. Şunları biraz dövelim. Bakalım. Belki bir şey çıkar. Ve ikinci pil geliyor. Hemen kapıya gideyim.
Şimdi oraya koyacak. Eğer koyabilirse. Ve kapımız açılacak. Şimdi arkadaşlar çok eğlenceli bir tane boss var. Eğlenceli derken görünüşü eğlenceli, yapılışı değil. Ve ben neden bir noob gibi takılıp duruyorum her yere. Şimdi gördüğünüz gibi burada dev bir tane balkabağı var. O dev balkabağını kırıyorsunuz. İçinden dev bir Juggernaut çıkıyor. Yapmanız gereken şey basit. Yani bu şu an ben en basit görevde oynuyorum. Yapmanız gereken şey şu. Şu 3 tane bal kabaklarını kırıp bir tane ateş çemberi oluşturup bu adamı içine sokmanız lazım. Bu ateş çemberi adama hasar verecektir. Siz yumruklarıyla Juggernaut'a hasar veremezsiniz. Ve arkadaşımız öldü. Ben de öyle gidemem çünkü canım gider. Tamam. Tamam. Arkadaşımız nerede? Orada. Şimdi sanırım glitch yok. Bug'a girmedi. Şunu bir kıralım ve çekmeye çalışalım bunu. Şu çemberin içine girmesi lazım ama pek girecekmiş gibi bakmıyor. Tamam ve girmiyor. Şunu bir kırmayı deneyelim. Gözüne girmeyi deneyebilirsin diye diyeceğim ben. Tamam, ateşin içine girdi. Ateşin içinde tutmaya bakın arkadaşlar. Çünkü ateşin içinde olduğu sürece canı gidecektir. Ve sanırım öldü mü? Hadi. Sanırım bir böyle ben nefret ediyorum böyle olunca. Bir tane canı kalıyor. Ve bütün bu işi yine yapmak zorunda kalıyoruz. Gel, gel şuraya abicim. Gelsin buraya, o zaten eceli gelecek onun. İstese de istemese de yanacak bir gün. Arkadaşlar şey yapmaya çalışıyor. Vurarak öldürmeye çalışıyor ama dediğim gibi vurarak yani öldüremezsiniz. Normalde oyunda Juggernaut'ların biliyorsunuz beyni açılıyor.
The outpost is clear. Proceed to extraction.
Beyni açıldığı zaman öldürebilirsiniz sadece. Burada beyni açıldığı zaman da öldüremiyorsunuz. Çünkü silahınız olmadan zaten Juggernaut'lara hasar vurmanız imkansız. Ben hemen gideyim şu şeye.
Extraction'a. Ve arkadaşlar, videonun sonuna getirelim. Bizimkileri beklerken de hemen önümüzdeki videoları anlatayım. Bir tane silah review'su yapacağım arkadaşlar. Sonra bir iki update tanıtımı daha yapabilirim, eğer update gelirse. Sonra bir iki başka oyun çekebilirim.
Another job well executed.
Çünkü aklımda bir iki tane başka oyun var. Böyle böyle bu haftayı doldurmaya çalışacağım. Önümüzdeki hafta içinde videolar çekeceğim. Çünkü şu an Warframe deli gibi update atıyorlar. Bir tane daha AFK farm videosu yapacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü o videoyu çok sevmişsiniz ve ben de tabii ki de onları yapmaya bayılıyorum. Tabii Mert olmayacak bu sefer çünkü Mert'in şu an bayağı işi var. O gelemiyor. Bir benim işim yok. Daha doğrusu benim de işim var da ben işimi hallettim önceden onu. Onun işi hiç hallolmuyor. Bu yüzden de benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.